Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blox Fruit oynuyoruz arkadaşlar. Evet, ilk defa bir tane Roblox oyunu oynuyoruz arkadaşlar. En popüler oyun olan Roblox'ta Blox Fruit oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi 900 level olmama çok az kaldı arkadaşlar. Şimdi level kasacağız arkadaşlar. Gelsin bunlar. Bayağı bir uzakta bunlar ha. Gas Fruit kullanıyorum. 300 levelde şansıma çıktı bana. Çok şanslıyım, ballıyım ballı. Gas Fruit'u seviyorum ben de, değiştirmek de hiç istemiyorum. Bence Gas Fruit bayağı iyi bir meyve. Elemental olduğu için de güzel. Evet. Şimdi iki tane daha öldüreceğiz. Level zor kasılıyor burada. Çünkü ikişer ikişer öldürüyoruz. Acaba hepsini bir araya mı toplasam? Öldürdüm. Evet. Şimdi 150 bin paramız olduğunda free atacağız. Videoda olduğum için inşallah şans gelir. Artık Blox Fruit videoları çekeceğim. Brawl Stars falan çekmeyeceğim. Çünkü uzun zamandır Roblox çekmiyordum. Hatta hiçbir zaman çekmedim ki. Hepsi kayboluyor. Neden bunlar kayboluyor ya? Ya bunu durma. Aha geldi. Gel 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 gel. Hoba. Öldürdük hepsini. Bir level atladık. O kadar da fazla değil. Denizci tehmeni. Transformers'ı ben sevmiyorum ya. Ben böyle oynuyorum. Şöyle dördünü de toplayalım.
Uy uy uy. Ayam. Aa. Sen neden oradasın? Gel gel. Sizi bir arada balık yapacağım. Sizi balık yapacağım. Nasıl mı yapacağım? Hobaley böyle. Puh. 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 Hepsini öldürdüm. Bir tane kaldı şurada. Uy. Öl la. Öl. Heh, öldü. Sonunda. Evet arkadaşlar. Çok az para kaldı. 50 bin lira falan. Lira diyorum, dolar. Gel gel. Hopa. Kafamdan geçiyor yapıraklar. Yapıraklar. E bu geldi mi? Geldi. Puh. Diğeri nerede? Heh. Tamam, gelsinler bir araya. Sonra saldıracağım. İnşallah gelecekler. Dur, o ısınanmış ya. Oo. Şöyle kullanayım direkt. Ya. Puh. Hayır. He. Transformers'ım gitmemiş. Puh. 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 Tamam. Özellikle Roblox oynayamayanlar için çekiyorum bunu. Roblox'a giremiyorsanız. Ben girebiliyorum. Puh. Piu. Blox Fruit birazcık değişmiş arkadaşlar. Mesela Phoenix'e baksanıza. Gözü var. Quake'in de var. Magma'nın da. Light'ın da var. Evet. Yeni bir görev alalım. Ben birazcık seviye atlayıp geliyorum arkadaşlar. Durun. Seviye atlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi parayı biriktirdim. Random fruit atacağız. Taktik deneyelim.
Yazalım. İkinci denizdeyiz. Please Fruit'in zamanı geçti. E Dragon. Dur. %100. Please. Z O L S. Aldım. Aa, love çıktı. Bende var ki. Bende var bu. Bende var bu. Ne yapacağım? Trade'lemem lazım. Love for Spider. Love. Ben bunu trade edip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, trade'ledim valla. Hem Spider hem Love aldım. Çok iyi trade oldu arkadaşlar. Bugünlük sona ersin arkadaşlar. Yarın devam ederiz oyuna. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.